Arkadaşlar denge olayıyla devam edeceğiz. Önce bazı kavramlardan bahsetmek istiyorum ama. Fiziksel denge, kimyasal denge, heterojen ve homojen denge. Son derece kolay bu kavramlar. Tahmin edebileceğiniz kavramlar hatta. Fiziksel denge, fiziksel bir değişimde kurulan dengedir. Özellikle de hal değişimlerinde, işte buharlaşmada, kaynamada vesaire kurulan dengedir. Kimyasal denge, kimyasal bir olayın dengesidir. Kimyasal bir değişim meydana geliyorsa kimyasal denge kurulabilir. Heterojen denge, dengeye girenlerin fiziksel hallerinin farklı olduğu dengedir. Homojen dengede ise dengeye giren türlerin fiziksel halleri aynıdır. Girenlerin ve ürünlerin daha doğrusu. Tepkime de eğer bütün türler aynı fiziksel haldeyse homojen denge, farklı fiziksel halde olan varsa heterojen dengedir. Hemen şurada örneklerimize bakalım. Suyun buharlaşmasını vermiş fiziksel bir olay olduğu için bu denge fiziksel dengedir. Aynı zamanda heterojen dengedir. Çünkü sıvı var, gaz var, farklı fiziksel halde olanlar var. Heterojen denge, homojene de HD yazacağımız için şuraya het yazalım. Buna bakalım. Şekerin suda çözünmesi olayı var. Bu da fiziksel bir olay. Buna da fiziksel denge diyebiliriz. Hem fiziksel denge hem de heterojen denge yine. Katı var, sıvı var, suda var. Hem fiziksel hem de heterojen denge diyebiliriz. Şuraya bakalım. Burada kimyasal bir olay var. Hidrojen, bromür, hidrojen ve broma ayrışıyor. Kimyasal denge diyoruz. Hepsi gaz halinde olduğu için bu denge homojen dengedir diyebiliriz. Burada da yine kimyasal bir olay var. Kimyasal denge. Farklı fiziksel haller var. Onun için heterojen dengedir diyoruz. Bakalım potasyum sülfat suda çözülmüş arkadaşlar. Potasyum sülfat suda çözündüğüne göre bu çözülme olayı olduğuna göre fiziksel dengedir. Ve heterojen bir, hepsi suda olduğuna göre homojen bir dengedir. Homojen dengedir diyebiliriz. Amonyağın azot ve hidrojene ayrışması kimyasal dengedir. Hepsi gaz halinde olduğu için de homojen dengedir diyebiliriz.
Karbon ve su tepkimesinden karbon monoksit ve hidrojen gazı oluşuyor. Kimyasal bir değişim, onun için kimyasal dengedir. Farklı fiziksel halde katı olan var, onun için bu da heterojen dengedir diyebiliriz. Neyi sormuş soruda? Hem heterojen hem de kimyasal. Kimyasal heterojen olan bu var, F şıkkı. Kimyasal heterojen olan bir de E şıkkı var diyebiliriz. Bu giriş kavramlarından sonra devam edelim. Denge nasıl kurulur? Bunu açıklayacağım şimdi. Bir tepkime alalım. Hipotetik bir tepkime alalım buraya. A ve B, C ve D şeklinde olsun. Bu arada denge tepkimeleri bu şekilde çift yönlü okla gösterilir. Tepkime, tersinir tepkimeler böyle gösterilir. Çizimini bir kez daha kenarda yapayım arkadaşlar. Yarım bir ok ileri, sonra yarım bir ok geri. Denge tepkimeleri bu şekilde oklarla gösterilir. Diyelim ki kabın içerisine başlangıçta sadece A ve B gazlarını aldık. Bunlar gaz olsun aynı zamanda. Şöyle homojen kimyasal bir denge olsun. Hepsi gaz halinde. Başlangıçta A ve B gazlarını aldık. A ve B hızlı bir şekilde C ve D'yi oluşturmaya başlayacak arkadaşlar. C ve D de oluştuğu andan itibaren A ve B'ye dönmeye başlayacak. Yani A ve B C ve D'yi oluşturacak. C ve D ise oluştuktan kısa bir süre sonra onlar da A ve B'yi oluşturmaya başlayacak. Bu AB'den CD oluşumu ileri tepkime olarak adlandırılır. CD'den AB oluşumu ise geri tepkime olarak adlandırılır. Bu iki tepkimenin hızını karşılaştıracak olursak bir önceki ünitede işledik. Ortamda ilk başta A ve B var. Yani A ve B çok. A ve B çok olduğuna göre başlangıçta ileri tepkimemiz oldukça hızlı olacak. C ve D yok başlangıçta. Onların da hızı sıfır olacak. Bakın şimdi grafiğe dönelim. İleri tepkime oldukça hızlı bir yerden başlayacak. Geri tepkime ise sıfırdan başlayacak. Çünkü ortamda yoklardı henüz. İleri tepkime A ve B hızlı bir şekilde azaldıkça ileri tepkimenin hızı da gittikçe yavaşlayacak.
Hızı gittikçe azalacak. C ve D ise oluştuğu için C ve D'nin A ve B'yi oluşturduğu geri tepkime ise gittikçe hızlanacak. Tekrar ediyorum. Bu tersinir tepkimelerde ileri tepkime hızlı başlar, gittikçe yavaşlar. Geri tepkime ise gittikçe hızlanır ve hızları eşitlenir. İşte hızlarının eşitlendiği bu T anına denge anı denir arkadaşlar. İleri ve geri tepkimelerin hızlarının eşitlendiği an denge anıdır. İleri tepkime hızı neye eşit dedik? Geri tepkime hızına eşit. İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğunda neler olur? İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğunda biz artık C ve D'nin oluşumunu gözlemleyemeyiz. Ya da A ve B'nin oluşumunu da gözlemleyemeyiz. Yani gözlemleyebildiğimiz olaylar durur. Ama olaylar devam eder. Yani hızlar eşitlendiğinde C ve D oluştuğu an A ve B'ye dönüşür. Tekrar C ve D, tekrar A ve B. Yani hızlar eşitlendiği için türlerin <coughs> gözlenebilmesi artık mümkün değildir. Olayların gözlenebilmesi artık mümkün değildir. Olaylar durmuş mudur? Hayır. Gözlemlenemiyordur sadece. Buraya geri dönelim. Arkadaşlar ne dedik? İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir dedik. İleri tepkime için hız bağıntısı yazalım o zaman. İleri tepkime için hız bağıntısında ileri tepkimenin hız sabitini aldık ve A ile B'nin derişimlerinin çarpımını aldık. Bu şekilde. Geri tepkimenin hız bağıntısında da geri tepkimenin hız sabitini kullandık. Geri tepkime için girenler C ve D'dir. Onları aldık. Bu şekilde eşitledik birbirlerine. İleri ve geri tepkime hızlarını. Çünkü denge anında, buraya hemen yazalım. Denge anında ileri ve geri tepkime hızları eşittir. Sabitleri bir tarafa, değişenleri bir tarafa alalım. İleri hız sabiti geri hız sabitine oranlanırsa, bakın C ve D şeklinde bölü A ve B şeklinde. Evet. Şimdi ileri hız sabitinin geri hız sabitinin oranına yeni bir isim vereceğiz artık. Bu sabitlerin oranına yeni bir isim veriyoruz. Büyük K ile gösteriyoruz ve denge sabiti diyoruz buna arkadaşlar. Artık K denge sabiti.
Peki denge sabiti neymiş? İleri hız sabitinin geri hız sabitine oranı denge sabiti. Tabii biz bu dengeyi derişimler cinsinden yazıyoruz. Bakın köşeli parantez derişimi ifade ediyordu. Derişimler cinsinden yazdığımız için K'nın altına konsantrasyon anlamında KC diyebiliriz ki genelde KC ya da Türkçe olarak kullanırsak da KD şeklinde yazabiliriz. Yani bu K'ya, denge sabitine ne diyebiliyormuşuz arkadaşlar? K diyebiliyoruz. Şuraya alalım. K diyebiliyoruz. Derişimler cinsinden yazdığımızda KC diyebiliyoruz ya da KD diyebiliyoruz. Bu C ve D alt indisi olacak. Sonuçta K neye eşit ama ona da bir bakalım. K ürünler bölü girenlere eşit. Ürünler bölü girenler. Ancak şuna dikkat. Hız bağıntısını yazarken katıları alabiliyor muyduk? Hayır. Sıvıları alabiliyor muyduk? Hayır. Burada da aynı şekilde K denge sabiti yazılırken ürünler bölü girenler yazacağız ama katıları, sıvıları alamayacağız. Hıza neleri alabiliyorduysak buraya da onları alabileceğiz. Neleri alabiliyorduk? Gazları alabiliyorduk, sudaları alabiliyorduk. Burada da K'yı onları alabileceğiz. Bununla ilgili örneklere devam edeceğim. Biz denge anına geri dönelim. Denge anıyla <clears throat> ilgili kavramlarımıza geri dönelim. Bakın şimdi burada da amonyağın tepkimesine ilişkin tepkime hızı zaman ve derişim zaman grafiklerimiz var. Ben tepkimeyi buraya alayım. Belki hatırlamayabilirsiniz tepkimeyi. Azot gazı, hidrojen gazı, buraya çok dikkat, tepkime okuna, evet, amonyak oluşturuyor. Amonyak gazını oluşturuyor. Başlangıçta tepkime kabına sadece azot ve hidrojen alarak başladık. Tepkime kabımızda sadece azot ve hidrojen var. Bu ne demek olur? Azot ve hidrojen elimizde bolca varsa hızlı bir şekilde azot ve hidrojen amonyak oluşturmaya başlar. Amonyak da oluştuğu andan itibaren yavaş yavaş işte kendince karınca kararınca azot ve hidrojeni oluşturmaya başlar. İleri tepkimemiz bu tepkimedir. Buraya dikkat. İleri tepkime bu. İleri tepkime hızlı başladı. Gittikçe yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor.
Bu da geri tepkimemiz, amonyağın parçalandığı tepkime. O da sıfırdan başladı, gittikçe hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Ortak bir noktada buluşuyorlar. Hızları eşitleniyor. Hızların eşitlendiği bu an denge anı. Az önce de belirtmiştim, hızlar eşitlendiğinde ne olacak? NH3 oluştuğu an harcanıyor. N2 ve H2 oluştuğu an harcanıyor. Türlerin derişimleri sabittir arkadaşlar. Türlerin derişimi sabit. Bakın şimdi buraya bakalım. Hidrojen elimizde başlangıçta fazlaydı. İleri tepkime hızlı olduğu için o harcandı, harcandı, harcandı. Belli bir değerde denge kurulduktan sonra sabit kaldı. Çünkü oluşuyor, harcanıyor, oluşuyor, harcanıyor, sabitlendi. Aynı şeyi azot için de yazabiliriz. Azot da harcandı, harcandı, harcandı. Belli bir noktadan sonra bakın derişimi sabit kaldı. Azotun da derişimi sabit kaldı. Girenler için böyle bir grafik vardır. Azalma şeklinde şöyle azalma grafikleri ama dengeden sonra sabitlenir. Ürün için ise, amonyak için ise başlangıçta yoktu. Arttı, arttı, arttı. Dengeden sonra, denge kurulduktan sonra hızlar eşitlendiği için o da sabit kaldı. Buna çok dikkat. Hızlar eşitlenir. Hızlar eşitlenir. Ama derişimler sabitlenir. Eşitlenmek zorunda değil. Eşitlenebilir. Bazı türlerin derişimleri eşit olabilir. Ama sabitlenir diyoruz. Derişimler sabitlenir. Eşitlenmek zorunda değil. Eşitlenebilir. Eşitlenmek zorunda değil. Kendi miktarında sabit kalır. Eşitlenmek zorunda. Şöyle değili kocaman yapalım da. Evet. Bu şekilde izah edebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi denge anında neler oldu? Bunları bir tekrar kontrol edelim. İleri ve geri tepkime hızları eşitlenir. Denge anında, denge kurulduğu an ileri ve geri tepkime hızları eşitlenir. VI, VG dedik ve buradan K'yı türettik. Bunu unutmayın. K'yı türettik. Derişimler sabit kalır. Derişimler sabit kalır. Ama bir koşul var. Sıcaklık değişmeyecek. Basınç değişmeyecek. Zaten denge şartlarında bunu söylemiştim. Sıcaklık ve basınç sabit olmalı demiştim. Sabit sıcaklık ve basınçta denge kurulabilir ancak. Sıcaklık değişirse, basınç değişirse neler olacak? İlerleyen kısımlarda göreceğiz konuda.
Önemli. Gözlenebilen olaylar durur. Gözleyemem ben artık, göremem. Çok oluştuğu an harcandığı için olayları gözlemleyemem. Gaz çıkışı vardıysa göremem, renk değişimi vardıysa göremem artık. Ama gözlenemeyen olaylar devam eder. Denge dinamiktir arkadaşlar. Denge dinamik. Minimum enerji eğilimi ile maksimum düzensizlik eğilimi uzlaşır. Tamam, sana ne kadar hız verdiysek bana da o kadar hız verdik diye bir uzlaşma olur. Denge tepkime mekanizmasına bağlı olmayan dinamik bir olaydır. Bunu da belirtmiştim az önce. Şunu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Dengede bütün reaksiyonda olan türler mevcuttur. Dengede, denge anında reaksiyonda girenler, ürünler kaç çeşit madde, 10 çeşit madde varsa onu da dengede bulunmak zorundadır. Yani dengede hiçbir tür tükenmez. Bir denge tepkimesi ise denge, tepkime bir denge tepkimesi ise hiçbir tür tükenmez. Denge anında her türden bulunmak zorundadır kapta, tepkime kabında diyebiliriz. Devam edelim. Evet. Denge bağıntısı yazalım şimdi. Bu tepkime için K'yı nasıl yazıyorduk? KC diyeceğim burada. KC ürün bölü giren. Ürün bölü giren. Evet, ürünlerde ne var? Azot monoksit gazı var. Bunun karesi ve klor gazı var. Aynen alıyorum. Bölü girenlerde de NOCl var. Bunun da karesini alıyorum. K'yı yazdık. B şıkkına bakalım. Burada da KD demek istiyorum. KD diyelim. Ürün bölü giren yazmayacağım tekrar. Karbon monoksit bölü, bakın karbonu alamazsınız. Karbon katı çünkü. Oksijenin derişiminin üstüne 1 bölü 2 koyalım. Oksijenin karekökünü alacağız demek ki. C şıkkına bakalım. KC diyeceğim burada. KC ya da KD demem fark etmiyor. Onu görmenizi istiyorum. Evet. Kloratın karesi ve klorür. Sudalar çünkü bunları alabiliyoruz. Ve kloritin küpünü alıyoruz.
D şıkkına bakalım. D'de K yazalım. Ürün bölü giren. Üründe saf sıvı var. Onu yazamayız. 1. Yazamadığımız için orada bir şey yok. 1. Ve karbon monoksit girenlerimizde hidrojenin de karesi. Bazen hiçbir şey alamazsınız. Evet. Şuraya bakalım arkadaşlar. Buraya da KC yazayım. Şimdi de KD yazayım. KD ürün bölü giren. Ne var? Ürünümüz bu şekilde derişimi pardon. Derişimler cinsinden çünkü bu. Nikeli alamayız katı, karbon monoksitin de dördüncü kuvveti şeklinde yazabiliriz. Evet, denge olayı ve denge bağıntısı bu şekilde yazılıyor. Sayısal hesaplamaları bir sonraki derste anlatacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.